Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyada ilk ama ilk bir bug deneyeceğiz. Kuzey anlatır mısın?
Evet, bu bug arkadaşlar dünyada ilk olan ve muhteşem bir bug. Aslında çok işinize yaramasa da en azından eğlence amaçlı bir bug. Şimdi bug'u yapması için Mustafa'ya veriyorum.
Profile giriyorsunuz. Savaşçılardan en alta kadar iniyorsunuz. Sonracıma en üste gelip profilden çıkıyorsunuz. Sonracıma bu sefer de savaşçı önere giriyorsunuz. Karıştıracaksınız üstteki enderliğe göre falan filanları karıştıracaksınız. En çok kupayı karıştıracaksınız. Böyle en çok karıştıracaksınız. Ve alta baktığınızda çok değişik bir şey olacak. Açılacak savaşçılar yazacak ve onun altında da bir sürü savaşçı olacak.
Evet arkadaşlar, şu an o savaşçılar bende var ama yok gibi gözüküyor.
Bazı savaşçılar.
Gördüğünüz gibi açılacak savaşçılar diyor orada. Normalde o savaşçılar bende var arkadaşlar. Şimdi biraz maçtan sonra sizinle konuşacağız. İyi seyirler.
Hadi arkadaşlar şimdi ne alacaksın Kuziş?
Sen elmas kapmaca mı giriyoruz?
Elmas kapmaca ben Tara alayım. Anlaştık mı?
Ben Carl alayım.
Tamam sen Karla. Arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. 5 maç girdikten sonra videoyu kapatacağız. İsterseniz buraları kapatabilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Bugünümüzü gösterdik zaten. Bu arada Leon var takımda Kuziş.
Evet. Yalnız karşımızda da şey var.
Ay Jackie lanet olsun.
Ancak bir bitirebilirse.
Tik de bana bitiriyor. Lanet olası.
Keşke Tik ama öldü Tik.
Hiç sıkıntı yok.
Şu Shelly'yi öldürelim.
Şöyle kaldı.
Arkadaşlar
Benimkinde çok kötü gözüküyor arkadaşlar.
gördüğünüz gibi muhteşem bir bug. Siz de deneyebilirsiniz.
Benimkinde çok kötü arkadaşlar gözüküyor.
Sırf eğlence amaçlı.
Aynen değil, sırf eğlence. Bizim kanal eğlence olarak uyarlandı.
Vay, nasıl dövdü onu?
Ben mi?
Evet.
Oğlum kolay işte, oraya geçeceğim. Tam kolay.
Oh be, Shelly öldü.
Şöyle.
İşte Shelly. Ultini at oraya.
Gel lan buraya. Al Leon'unu. Al al. Aferin Leon.
Aldık.
Aldın. Tamam.
Ben aldım.
Sen al, sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz.
Musti'yi benim
Ben seni korurum Kuziş.
büyük kaldı. Büyükü de alırsak bitiyor. Kazanmaya doğru.
Aynen kazanmaya doğru gidiyorsun. Kuziş çekil. Geri çekil. Aa, tamamdır ben de. Tamam Leon al sen onları.
Leon almıştı.
Kaçın siz. Siz kaçın. Sneaky time. Leon sneaky time. Aynen.
Beyler ben sizi koruyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci maçımızda inşallah kazandık diyelim. Evet kazandık ya.
Easy.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk maçımızda muhteşem bir şekilde kazanıyoruz.
Tamamdır. Gördüğünüz gibi. Evet.
Yıldız oyuncu Leon oldu yani.
Evet, boş ver. İkinci maçımıza geçelim. Ne alayım? Kuzey şu an sandık açıyor.
Evet. Musti bence aynı takımla devam edelim.
Aynı takım mı?
Evet böyle olur.
Tamam. Dur en çok yapayım. Ben ne almıştım?
İstersen Jackie'de Tara var sende şu an. Tara'yı alabilirsin.
Ya ben şey alacağım.
Jackie de alabilirsin.
Poco alsam mı ki ya? Yok ya, devam. Devam böyle. Kadroya böyle devam ediyoruz.
İyi.
İkinci maçımıza girdik şu anlık.
Arkadaşlar işte belki 4 maç da yapabiliriz.
Arkadaşlar.
İlla 5 maç atmak zorunda değiliz.
Evet, çok maç atamayabiliriz.
Ama siz ne isterseniz onu yapmaya çalışacağız.
Kanalda öyle. Taktik böyle. Öleceğim Kuzey ben. El Primo alsın onu.
Ölmedi.
Tamamdır. Ben öldüm.
Uf, ne yapacağız? Ah öldüm. Oğlum ya Rico çok fena.
El Primo alır, sıkıntı yok. Rico'nun yıldız gücü mü var? Yok ya.
Yok ama Jesse de çok fena.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
O Rico ölecek. Musti hayır, o menzil yetseydi alıyordum.
Beyler yine bir şurada duracağım ki can çarpmasın.
Oha beyaz oldu.
Benimki bir değişik arkadaşlar. Videoyu doğru düzgün gözükmüyorsa özür dileriz.
Özür dileriz. O Musti'nin tableti.
Benimkinden çekiyoruz. Aynen benimkinden bir şeyler oluyor. Benimki bozuk biraz da. Diyeyim.
Ah be Rico'yu alıyordum.
Bırakın.
O Rico'yu alırsak çok güzel olacak.
Tamam, bende ulti var zaten, ben toplarım. Şu taleti öldürün bakayım siz.
Oy oy öldü.
Öldü.
Musti.
Öldü.
Takımımız sensin. Hayır. Primo hayır. Hayır. Koş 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 koş.
Primo lütfen koş.
Primo benim ultim var. Ultim atacağım.
Benim de ultim var. Bunda geçer mi var diye.
Ay yenildik ya.
Yenildik ki. Zaten onun vardı en sondakinde. En az.
Evet arkadaşlar ikinci maçımızı mağlubiyetle bitirdik.
Yenilgiyle bitirdik.
Hayır.
<laughs> Güzel ya, çok komik. Ya ben Tara almayacağım bu sefer. Poco alacağım. Ama Poco da çok kötü.
Sana şey de alabilirsin.
Ne?
Şey.
Jackie.
Evet. Ben Max alayım.
Ya da Mr. P.
Max alabilirsin. Tamam, ben de Jack'i alayım. Böyle öbür maçımızda da Jackie ve Max'la gidiyoruz arkadaşlar.
Yanımıza da Dynamike geldi.
Aynen, Dynamike geldi. İyidir. Şu anlık fena değil.
Bugumuzu yapabildiyseniz kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sadece eğlence amaçlı, işinize yaramayabilir ama yine de eğlence amaçlı bir bug sizinle birlikte.
Aynen. Aynen, eğlence amaçlı. Böyle arkadaşlarınızla değişik şeyler yapabilirsiniz böyle. Etkileyebilirsiniz.
Aa işte orada elmaslar kaldı. Uy, öldüm.
Ah!
Ben hızlanacağım, gelin.
Ya herhalde dur dur, ben unuttum. Ben unuttum.
<laughs> Oğlum sen zaten hızlısın.
Ben arkada kaldım. Çok.
Aldım.
Gerçekten hızlıyım biraz da.
Oğlum yardım et, yardım et. Öldüm ben orada. Elmaslarım var.
İki tane elmas değil mi?
Mustafa ultim var. Geldim Mustafa, geldim geldim geldim. Öldüm.
Yardıma gel. Ben ölüyorum. Öldüm. Kanki kaç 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 kaç. Let's go.
Kaçtım.
Kanki bırak, gelirlerse ben de. <laughs>
Kaç.
Oha, Dynamike sana patlattı orada.
Mustafa kazandık.
Kazandık. Tamam, sen geri çekil bizde.
Benim 10 yüküm var. Beni öldürürse biterler.
Tamam. Sen çekil. Sıkıntı yok. Öldürdüm ikisini de. Neredeyse. Tamam, öldürdük ikisini.
Uy, Dynamike çok iyi oynadı.
Aynen, bence o yıldız oyuncu. 10 yüklüyle 3. maçımızı kazanarak bitirdik arkadaşlar.
Şimdi sizin için 5 maç dediysek 100.
5 maç atalım.
Evet 5 maç atalım. 2 maç kaldı arkadaşlar.
2 maçı da başka şeyden atalım bence.
Yok.
Etkinlikten.
Evet hadi elmas kapmaca oynayacağız.
Bence şey atalım. Savaş topunu atalım.
Savaş topu.
2 tanesinde.
Ben Max alayım. Sen yine Jack mi aldın?
Ama Jackie ile gidiyorum ben.
Evet.
İkincisi de aynı kadroyla çıkıyoruz arkadaşlar. Dynamike mi geldi yine? Rosa geldi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bir de yeni arena çok güzel. Yani futbol şeyi.
Aynen. Bence de, ben de Kuzey'e katılıyorum.
Bir de Paris Saint-Germain şeyi alanlar yorumlara yazabilir.
Evet, yazsınlar özellikle. Brawl Stars
Ben annemin telefonunda Paris Saint-Germain şeyi aldım.
evet almış diyor. Yani almış, ben bile gördüm arkadaşlar. Yani yalan söylemiyor.
Ben niye yalan söyleyeyim ki zaten? Hadi gol!
İnanmazlar diye söyledim. Ve ustanın ustası gol attı. Yani Kuzey gol attı. Kuzey, biraz ben saklanarak oynayabilir miyim? Kanki hızlandım.
Rosa koşuyor.
Oha, Rosa koşu yapıyor resmen.
Oğlum bir şey atıyorsun ya sen arada. Ölünce bir şey mi oluyor?
Oha, zıpladı sanki biri.
Zıplatıyor evet arada.
Evet biliyorum, zıplatıyor.
Ben öleceğim. Rosa pas istiyorum ama vermiyor.
Ha verdi.
İnatçı Rosa.
Ama yetişebilir misin?
Evet Primo var.
Musti korumaya gel. Az zıpladı.
Hoppa. <laughs>
Musti biz korumaya giriyoruz. Gol.
Ve 2-0 maçımız bitiyor.
Musti kaçıncı maçtı bu?
Dördüncü maç. Şimdi beşinci maçımızı atacağız. Hazır ver bize.
Ha. Tamam.
Sen de çık hazır ver.
Sen 5.
Yoksa ben...
maç mı atıyorsun?
Evet şu an beşinci maç. Bundan sonra video bitiyor arkadaşlar. Boş ver. Kuzey'le son maçımız. Devam edelim.
Ah ben niye verdim oraya ya?
Boş ver Kuzey. Bir hata yapmadık.
Öldü.
O kadar da değiliz. O kadar da kötü bir oyuncu değilim.
Ah veremedim.
Sıkıntı yok. Duvardan vurma özelliğim var.
Yesek bile atamıyorum.
Oğlum yesek atarız. Oha kendi kalesine götürüyordu daha az önce. Kanki sana atacak. Sana atacak.
Abi şuna ultimi attım.
Vardı sevincim vardı.
Ay, direkt yaptım. Direkt
Bana bir gol sözüm vardı.
O demir gibi şeyler yok mu? O çok şanslıyız. Onları yıkmadılar. Gol mü?
Gol değil maalesef.
Neyse bir şey olmaz.
Şut vurdum boşuna gitti.
Gerekirse berabere bitecek zaten.
Aynen gerekirse berabere fark etmiyor. Biz kupa aynen mağlubiyetle bitmesini istemiyoruz şu anda.
Ya da mağlubiyetle bitecek. Neyse bir şey olmaz. Ha çektiyse bir şey olmaz. Var ya tam gole giderken çekseydin.
Gel gel. Neyi?
Ultini tam gole giderken çekseydin.
İşte ondan çekiyordum. Çektim.
Tut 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 tut. Ay.
Daha
Primo öldüreceğim.
olmadı. Hiçbir işe yaramadı.
Frank'le alacağım herhalde.
Arkadaşlar Kuzey benden bayağı bir kupa önde. Onun için biraz zorluyor rakipler. Aslında zorlamaz. Yani.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim, benim kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu arada gol attık.
Evet. Evet gol attık.
Bir de arkadaşlar beni tanıyorsanız benim de Oyunların Efendisi diye bir hesabım var.
Evet Oyunların Efendisi. Abone olmayı unutmayın.
Ve benim ya, size şu an söylüyorum, benim bir ara hesabım gitti. Ondan
Onun için kasamadı Kuzey.
biraz kastım yani çok kasamadım.
Hani az kastı. Kasamadı. Aslında daha çok kupa olabilirdi şu an.
Ama yine de 15.000 falan olabilirdi.
Aynen 15.000. Şu an 12.000 ama 2000 daha çok kasabilirdi.
Ne bir şey olmaz, siz o 15.000 gibi görerseniz çok daha güzel olacak arkadaşlar.
Aynen çok daha güzel olur.
Hızlan.
Tamam.
Mustafa ultisini atacak.
Sıkıntı yok. Aa, çektim. Aa!
Ah yiyeceğiz.
Yiyeceğiz. Ve son maçımızda mağlubiyetle bitirdik. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
İki maç.